Herkese merhaba. Bugün oldukça açık bir rika metin okuması gerçekleştireceğiz arkadaşlar. bin dokuz yüz dokuz tarihinde Muğla'ya bağlı bir köyde dokuz eşkıyanın iki kişiyi sıkıştırarak para talep etmesi noktasında bir gelişmenin yaşandığı hakkında Tanin gazetesinin bunu haber yapması ve bu haber üzerine bu durum hakkında Aydın Valiliği'nin Dahiliye Nezaretini bilgilendirmesi ile ilgili bir metin okuması yapmış hocam arkadaşlar. Okuyacağım bu belge aynı zamanda e, köylünün eşkıyayı ne kadar iyi koruduğunu da göstermesi bakımından önemli olacaktır. Aydın Vilayeti Mektubi Kalemi adet dört yüz otuz dokuz Dahiliye Nezareti Celilesine tabirinde yürüyoruz. Devletlü Efendim Hazretleri. Muğla'ya tabi Genek karyesine, muhtemelen Genek, dokuz nefer şaki giderek, dokuz eşkıya buraya giderek Avcı karyesinden Süleyman Çavuş'la kayınpederi İsmail'i bit tazyik, bu iki kişiyi, şurada B harfinin noktası var, elif lam, bit tazyik sıkıştırmışlar. Birçok para talep etmiş olduklarına dair Tanin gazetesinde bir fıkra görüldüğü beyanıyla bu babtaki malumatın inbası, yani bu gazetede yer alan haber noktasında bize bilgi verilmesi, malumatın inba haber vermek, makamı ali nezaret nezaret penahilerinden mevrut, yani sizin nezaretinizden bize gelen, mevrut varit olan gelen fi on sekiz Haziran sene üç yüz yirmi beş tarihli ve üç yüz elli yedi numarolu tahriratta, tabi bu gazetede yazılmış on sekiz Haziran bin üç yüz yirmi beş, yani bir Temmuz bin dokuz yüz dokuz tarihli e, tahriratta işar buyurulmasıyla sevk eden istilama cevaben, yani gerçekleşen, öne sürülen istilam haber istem, bilgi, bilgi almak, bilgi istemek, istilama cevaben. Bu tarihli bizden cevap istemişsiniz, ona cevaben biz de şunu söylüyoruz diyor. Menteşa mutasarrıflığından alınan tahriratta Haziran'ın on ikinci Cuma günü, yani Menteşe mutasarrıflığı Aydın Valiliğine bilgi veriyor. Cuma günü saat beş raddelerinde Meskur Genek karyesine Müsellah, mim sin lam ha, silahlanmış müsellah, üç kişi gidip merhum Süleyman Çavuş'la kayınpederinden, kayınpederinden para talep ettiklerine, şurada daldan sonra kef var, ettiklerine ve altı nefer refikleri dahi bulunduğuna dair, altı nefer de bunların yardımcısı olduğuna dair o gün saat onda verilen haber üzerine, hemen o gün bu haber verilmiş, bu haber üzerine derhal merkezden müfrezeler sevk ve izamıyla, sevk etmek ve göndermekle beraber Aydın sancağıyla, Aydın sancağıyla Çine, Nazilli, Bozdoğan ve Karacasu ve Tavas kazalarından, bu kazalardan da müfrezeler sevki, müfrezelerin sevk edilmesi mahallerine yazılmış ve taharriyat icra edilmiş ise de, yani bu yerlerden müfrezeler çıkmış ve bu durumla alakalı araştırmalar, taharriyat icra edilmiş ise de ahali-i Kur'an'ın, evet kariye çoğulu kuradır arkadaşlar. Kariye, kura köyler, köy ahalisinin gördüklerini haber vermemelerinden ve bazıları dahi himaye ve ihfa ile, bazıları da eşkıyayı ihfa gizlemek ile yiyecek verdiklerinden takip müfrezelerinin ve takip müfreze lamra, yenun ve sonda kef harfi, takip müfrezelerinin bunları derdeste muvaffak olamayıp. Evet, burada aslında bahsettiği o bölgedeki tüm eşkıya faaliyetlerinde yaşanan bir durum. Ee, eşkıyanın bu tür durumdan dolayı yakalanamaması, gördükleri tazyik üzerine eşkıyaların firar eyledikleri ve şakiler üç şahıstan ibaret olup bu eşkıyalar Süleyman Çavuş'la kayınpederinden Dalnun yirmi bir lira ile yirmi dört mecidi gasp ettikleri mecidi altın ve hüviyetleri, hüviyetleri dahi anlaşılamayıp, bunların kim olduğu da bilinmiyor, kimlikleri anlaşılamayıp Bozdoğan kazasında, Bozdoğan kazasında icrayı şekavetten sonra, eşkıyalık yaptıktan sonra bu havaliye geçtikleri, bu kişilerin bu bölgeye geçtikleri ve Ödemiş kazası ahalisine müşabih oldukları, bu kimlikleri kim olduğu bilinmese de bunların Ödemişlilere benzediklerini ilginç bir tabir vermiş. Anlaşıldığı, anlaşıldığı ve eşkıyayı merkumeye refakat ve yataklık ettikleri bu kişilerin müfreze kumandanı tarafından, müfreze kumandanı tığıyla başlıyor, tarafından tahkik edilen altı kişiden, altı kişiden e, bunun, yani köylülerden bunlara yardım yaptıkları bilinen altı kişiden belli yol karyeli, muhtemelen şimdi burada köy isimleri var. Belli yol karyeli Mehmet ve biraderi Ali, Denizle olması lazım karyesinden Şükrü, oğlu Yusuf ve Musulalı veya Mesulalı özel bir isim, köy ismi Timurci yani Demirci oğlu Mehmet ve Sadullah derdest olunarak bu yataklık yapan bu kişiler zabıt varakasıyla maan, zabıt varakasıyla birlikte ciheti adliyeye teslim edildiği, bunların adli makama götürüldüğü ve asıl şakilerin, bu asıl şakilerin nereli oldukları bilinemediği ve takiplerine, takiplerine keremi itham, yani tam bir kerem, te, keremi itham verilerek, tam bir kerem verilerek bir eyyi hal, yani her durumda, Arapça bir tabir, bir eyyi hal her durumda derdestleri lüzumu jandarma kumandanlığına ekiden tebliğ edilmiş olmalı. Ol babta emrü ferman Hazreti Menlehül emrindir diyerek metni bitirmiş arkadaşlar. Fi yirmi altı Recep R, Cim, B var sırayla. Sene üç yüz yirmi yedi ve Fi otuz Temmuz sene üç yüz yirmi beş. Yani on iki Ağustos bin dokuz yüz dokuz tarihli, yaklaşık bir buçuk ay, iki ay sonra neredeyse, bir buçuk ay sonra böyle bir bilgi arz yazısı halinde Aydın vilayetinden burada gördüğümüz gibi dahiliye nezaretine bir üst makama tebliğ edilmiş. Aydın valisi altta bende kulunuz demektir. Mühürden çıkardığımız kadarıyla Mehmet Kazım arkadaşlar, Mehmet Kazım bin Süleyman olduğunu değerlendiriyorum. Şurası pek net değil. Kısa bir süre Aydın valiliği yapacak olan Mehmet Kazım Paşa. Ee, bu durum hakkında, yani aslında Tanin gazetesinde haber oluyor. Bu durum hakkında Dahiliye Nezareti on sekiz Haziran tarihinde bilgi istiyor. Bundan bir buçuk ay sonra neredeyse Aydın Valiliği de, vilayeti de dahiliyeye bu durumla alakalı Muğla'dan gelen cevabı iletmiş oluyor arkadaşlar. Açık, hoş bir, basit bir rika hatla bu metni de okumuş olduk. Yeni metin okumalarında, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.